Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir Asya ülkesi olan Tayvan'ın vizesine nasıl başvuru yapabileceğimizi göstereceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Tayvan bir ada ülkesi. Çin'e çok yakın. Çin'de sorunlar yaşayan bir ülke zaman zaman. Bağımsız olmak isteyen, Çin'in de bir türlü kendisini bırakmadığı güzel bir ada ülkesi. Çok gelişmiş bir yer elbette. Bildiğiniz gibi MSI gibi dünya çapında bilgisayar markalarının ev sahipliği yaptığı, son derece yüksek teknoloji üreten bir ülke. Bu ülke Türk vatandaşlarından vize istiyor. Ancak bu vize online alınıyor arkadaşlar. Herhangi bir elçiliğe vesaire gitmenize gerek yok. Online bir vize ve daha iyisi bu vize ücretsiz bir vize arkadaşlar. Tayvan vizesi Türk vatandaşlarından bir ücret istemiyor. Vizeyi alacağınız web sitesini açıklamalarda bırakacağım. Şimdi size nasıl vizeyi alacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Önce Tayvan'ın sitesine giriyoruz. Türkiye Büyükelçiliği sitesine, şurada göründüğü gibi. Daha sonra konsolosluk bölümü diyelim. Daha sonra arkadaşlar vize servisleri diyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Bakın böyle bir şey açıldı arkadaşlar. Zaten burada part part vizeyi nasıl alacağınız detayları bir şekilde gösterilmiş arkadaşlar. Şu kısma tıklıyoruz. Evet, açıldı arkadaşlar. Şimdi vizemizi alacağız. Şu kısımları onayladıktan sonra devam diyoruz. Confirm diyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bize soruyor ki neye başvuracaksınız? General Visa Application, çalışma vizesi, e-vize. Biz e-vizeye başvuruyoruz arkadaşlar. O yüzden şuna tıklayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir sayfa geldi bize vizeye başvurmak için. Bakın bu vizeye uygun olan ülkeler yazıyor şurada. Türkiye'de var. Şurada gördüğünüz gibi. Türkiye'de bu listede olduğu için başvurumuzu yapabileceğiz. Devam diyelim. Şimdi hangi milletten olduğumuzu soruyor. Onu seçelim hemen arkadaşlar. Türkiye'yiz. Pasaport numaramızı soruyor. Hemen bir tane pasaport numarası salladım. Mail adresimizi soruyor arkadaşlar. Şuradan copy paste yapalım. Şu aşağıdaki doğrulama kodunu girmemizi istiyor. Onu da girelim hemen arkadaşlar. Send diyelim. Evet arkadaşlar. Burada dediğine göre bize bir mail adresi, bir mail geldi. Ya demin yazdığımız mail adresine ve buradan onay yapmamızı istiyor. Evet, gelmiş arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şuradan şuraya tıklıyorum. Geldi. Pasaport numaramı soruyor. Yeniden salladım bir pasaport numarası arkadaşlar. Siz tabii doğrusunu yazın. Devam diyelim. İşte niye gideceğimizi soruyor Tayvan'a. İş için mi, bir konferansa mı katılacağız? Ailemizden biri mi var orada? Ya da başka neyse artık onu soruyor. Genelde turizm amaçlı olduğunu düşünelim. Turizm amaçlı gidiyoruz. 30 günlük bir vize veriyor Tayvan bize arkadaşlar. Bunları değiştiremiyoruz ve tek girişlik vize veriyor. Ne demek tek girişlik vize? Yani Tayvan'a girdikten sonra, çıkış yaptıktan sonra Tayvan'dan bir daha giremiyoruz. Yani bir kere girebiliriz Tayvan'a ve 30 gün kalabiliriz Tayvan'da. Bu vizenin anlamı bu arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar bu kısımda bazı belgeler yüklememizi istiyor. Şimdi bunları yükleyeceğiz. Fotoğraf yüklememizi istiyor. Şimdi ben bunları bir yükleyeyim.
Evet arkadaşlar, pasaport bizden fotoğraf yüklememizi istiyordu. Onu yükledik. Bir de pasaport, taranmış pasaportumuzu yüklememizi istiyordu. Onu da üst kısmına yükledim. Şimdi geldim arkadaşlar alt kısma. Buraya bilgilerimizi girmemiz gerekiyor. Buraları sallıyorum. Buraya boş bıraktım. Şu ikisini yazdım. Doğum tarihimizi soruyor arkadaşlar. Doğum tarihimizi girelim. Ay, yıl, ay ve gün olmak üzere. Bunu da sallayayım. 18 dedim. Salladım arkadaşlar. Doğduğumuz şehri soruyor arkadaşlar. Nerede doğduysak oraya yazalım. Ordu'da doğduk diyelim ki, Ordu yazdım. Doğduğumuz ülkeyi soruyor arkadaşlar. Türkiye'de doğduk. Erkek miyiz, kadın mıyız diye soruyor. Burası erkek, burası kadın. Buna tıklıyorum. Devam. Burada arkadaşlar pasaport tipimizi soruyor. Bizim normalde bordo pasaport, regular pasaport dediğimiz pasaportumuz var. Pasaportunuzu ne zaman aldığımızı soruyor arkadaşlar. Onu gireceğiz. Hemen girelim. Mesela geçen yıl aldığımı düşünelim. 2023'te 10 yıllık aldığımızı düşünelim. 2033'te bitsin. Tamam. Arkadaşlar pasaportunuzun nerede işlendiğini soruyor. Genelde üstünde yazar. Yani aldığınız ilçe de yazabilir bu. Atıyorum Ankara'da bir ilçe söyleyin. Yeni Mahalle'den aldığınız pasaportunuz zaman Yeni Mahalle yazın. O üstünde yazar arkadaşlar zaten yapıldı, işlendiği yer, yani size verildiği makam. Türkiye Cumhuriyeti'de yazabilirsiniz ama genelde işlendiği yer pasaportun üstünde yazıyor. O şekilde yazabilirsiniz. Bu direkt zaten seçtiğimiz için bu çıktı. Şuraya bakalım. Arkadaşlar başka bir vatandaşlığınız olup olmadığını soruyor. Yok. Devam edelim. Arkadaşlar adresimizi soruyor. Sallıyorum buraları. Normalde siz yazın tabii ki de. Telefon numaramızı soruyor arkadaşlar. Başında 9 yani 90 Türkiye kodunu kullanarak 532 diye ya da neyse telefon numaramızı o şekilde devam edelim. Yaptım. Arkadaşlar şu an yaşadığımız yerin adresini soruyor. Onu da normalde yazmamız gerekiyor. Ben hızlı bir şekilde salladığım için geçiyorum. Yine telefon numarası soruyor. Onu yazdım. Mailimiz burada arkadaşlar. Yine bir telefon numarası sordu. Onu yine yazdım. Devam dedim. Şimdi arkadaşlar Tayvan'a ne zaman geleceğimizi soruyor bize. Onu işaretleyeceğiz. Gün, ay, yıl şeklinde gidiyor. Mesela 8. aydayız şu an. Ben 9. ayın 23'ünde gideceğim Tayvan'a. Ne zaman çıkacağım? Diyelim ki 9. ayın 30'unda çıkacağım arkadaşlar Tayvan'dan. Diyor ki arkadaşlar otelin ismi ve adresi. Buraya otelin ismini ve adresini yazmamız gerekiyor. Nerede kalacaksak, hangi otelde. Şu an kafadan atıyorum ben. Bir Tayvan numarası istiyor arkadaşlar. Tayvan koduyla. Tayvan'ın koduna bakmamız gerekiyor. Telefon koduna. Evet arkadaşlar, internetten bir otelin numarasını bulup buraya yazdım.
Şey için adını siz getirin, telefon numarası için. Yani bunları şu an sallıyorum. Biz zaten normal rezervasyon yaparken bunları rezervasyonumuza göre, hani normal vize başvurusu yaparken hangi otelden rezervasyon yaptıysak ona göre doldurmamız lazım. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, bu tarafa geldik. Burada da şirketimizin ismini soruyor arkadaşlar. Yani nerede çalıştığımızı soruyor. Sallayayım, Aselsan diyeyim. Nerede olduğunu soruyor şirketimizin. Şirketimizin telefon numarasını soruyor. Yine sallayayım bir şeyler. Dediğim gibi çok önemli değil bu kısımlar. Sizle orada bir şeyiniz varsa irtibat kuracağınız kişi, onu yazıyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim. Yoksa da bakın burada çıkıyor ki. Yoksa boş da bırakabiliyormuşuz arkadaşlar. Tamam, eskiden bu şekilde değildi. Tamam, o sistem gelmiş. Mesela bu kısım boş bırakıyoruz. NA yazıyoruz. NA. Bu şey arkadaşlar çünkü yani orada bir arkadaşınız vesaire varsa onun için. Tamam. Eskiden bu sistemi yazmamız gerekiyordu. Bunu kaldırmışlar. Evet, çok güzel olmuş. Buraya bu şekilde yazıyoruz. Devam diyoruz. Arkadaşlar herhangi bir şeyiniz var mı diyor. Adli sicil kaydınız yok. Hiç Tayland'da yasa dışı kaldınız mı? Hayır. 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 Sorular soruyor. Bunların hepsi hayır cevabı. Hepsi hayır. Daha önce hiç Tayvan'dan vize reddi aldınız mı? Hayır. Hayır. Daha önce Tayvan'da çalıştık mı? Hayır. Devam diyelim arkadaşlar. Bunların hepsi hayır. Bu vize başvuru formunu kim doldurur diye soruyor arkadaşlar. Şurayı seçiyoruz. Arkadaşlar bu kadar. Bize bir vize başvuru numarası verdi. Şimdi şu Submit and Payment kısmına tıkınca bu payment kısmı sizi yanıltmasın. Herhangi bir ödeme yapmayacağız. Bitecek başvurumuz. Ben şu an buraya tıklamayacağım. Başvurumuz bittikten sonra arkadaşlar değerlendirip bize mail atılacak vizemiz. Bu vizeyle de çıktısını alıp vizenin uçağa binerken gösterip yetkililere Tayvan'a yolculuğumuzu yapabileceğiz. Yani son aşamada artık buna tıkladığımızda olacak olan şey. Dediğim gibi herhangi bir ücreti yok. Tayvan vizesinin. Türk vatandaşlarına ücretsizdir. O yüzden arkadaşlar son aşamada buna tıklayıp vize işlemimizi tamamlıyoruz. Bu kadardı. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen sormaktan çekinmeyin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Hepinize iyi vize başvuruları diliyorum ve iyi günler diliyorum.